Ümit Öztürk düdüğünü çaldı. Diagne dokundu. Maç başladı Sivas'ta. Köşe vuruşu kullanıldı. Kaleye doğru geldi Muslera. Fernando Muslera. Van Aanholt Diagne'ye doğru gönderdi. Diagne ceza sahasında. Diagne yerde kaldı. İşte az önceki pozisyon. Şimdi Yedlin yerden gönderdi. Sofyan Feghouli, kaleci Ali Şaşal. Pedro Henrique. Taylan koştu Yatabare. Nelson geldi. Yatabare yerde kaldı. Ümit Öztürk. Hayır diyor. Mbaye Diagne. Diagne çekti topu. Diagne, Ali Şaşal Vural direkt dibinde. Mbaye Diagne. Ziya aradan Gradel'e pas. Gradel yerde kaldı. Ümit Öztürk pozisyona yakın. Oyun devam ediyor. Şimdi Kerem aldı topu. Pası da verdi Feghouli'ye. Galatasaray geliyor. Feghouli gidiyor. Feghouli orta yerden Ali Şaşal Diagne'den önce. Pozisyon bu. Gradel, Alexandru Çikildau. Gradel sarı kart. Yedlin sarı kart. Kerem Aktürkoğlu bıraktı Yedlin'e. Gradel, Yedlin yan yana. Yedlin yerde kaldı. Gradel de yerde kaldı. Karar devam. Genç oyuncu ceza sahasına girdi. Şut Muslera! Şimdi Luyindama pas oldu. Uzaktan sert bir şut Muslera! Yattı soluna, yine kurtardı Muslera. Halil. Halil çalım attı Halil. Kendi gitti Halil. Karambol, Diagne boşta kaldı. Diagne yerde. Atak devam ediyor. Gutas girdi araya. Luyindama. Samba Kamara, Yatabare koşuyor. Nelson geldi. Muslera. Luyindama boşta kaldı. Şimdi Yatabare topu aldı. Muslera yerde. Yatabare bıraktı. Fajr top ağlarda gol. Muslera sakatlandı. Muslera yerde. Sivasspor golün sevincini yaşıyor. Taraftar önünde Fajr. Muslera kalkamıyor. Dizini tutuyor. Bir tarafta sevinç, diğer tarafta sakatlık. Luyindama, Muslera. Kayode Nelson. Yan yanalar. Kayode geldi. Nelson yerde. Kayode faul yaptı diyor. Ümit Öztürk. Nelson'a Kayode'nin faulü var. Ümit Öztürk düdüğünü çaldı. Maç bitti Sivas'ta. Kazanan Sivasspor.